Tavayı ısıttım. Şimdi tavukların bir tarafını kızartacağım. Şöyle yapayım. Kaldırabilirsem kapağını da kapatacağım. Kaldırdım. Şimdi tek tarafı kızarsın, bekleyeceğim. Bakalım ne olmuş. Bakın hala istediğim, evet, istediğim kıvam bu. Biraz daha dursun. Bu da öyle. Bir iki dakika daha dursun. Sonra tabağa alacağım. Aynı tavanın içine yağ koydum. Şimdi soğanı orada bir güzel kavuracağım. Böyle bir tutam, böyle çok az, çay kaşığının bile yarısı kadar toz şeker ekledim. Şöyle güzelce renk alsın. Hemen ardından şimdi bir bardak siyah pirinç, takriben bir saat kadar suda bekledi. Şimdi onunla güzelce bir karıştırıyorum. Aynı bardakla bir bardak yarı haşlanmış nohut. Onunla da birkaç dakika şöyle kavuracağım. Şu anda kırmızı biber eklemek istedim. Onu da ilave ediyorum. Bir tane küçük acı. Bu arada sonucu bekleyin. Çünkü ben de sizinle birlikte ilk kez deniyorum. Olmazsa sizin malzemeniz ziyan olmasın. Mantığımda oturdu. Bakalım pratikte neler olacak. Şimdi üzerine aynı başladığımız bardakla bire üç su koyuyorum. Bir de bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. E, tuzu damak zevkinize göre ekleyin. Bir çay kaşığı genelde bana yetiyor. Çay kaşıklarımızın boyutları da farklı. Lütfen buradan sonra tadına bakın. Acı istemiyorsanız karabiber koymak zorunda değilsiniz. Tercih meselesi. Ve kızarttığımız tarafları altta kalacak şekilde tavuklarımızı da içine yerleştiriyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Tek elle yapmayınız. Hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Kaynama sesini duydum. Altını kapatıyorum. Şimdi iki yüz elli derece ısınmış fırına götürüyorum.
Böyle bir şey yok. Üstünü süslemek için iç malzemelerinden koydum. Yeşillik olarak da taze sarımsak ve nane ekledim. Hemen tadına bakmak istiyorum. Çok iyi olmadı mı ya? Gerçekten çok merak ediyorum tadı nasıl oldu. Hadi deneyelim. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten mükemmel. Beni bilen bilir. Ben kolay kolay böyle cümleler kurmam. Oha, çok iyi. Hmm. Hmm. Gerçekten mükemmel olmuş. Biraz acısı eksik. O da ben acı seviyorum diye. Hmm.